Şanlıurfa'da faaliyet gösteren özel bir eğitim kurumunun kurucusu Fethi Aydın düzenledikleri okula kabul sınavı hakkında açıklamalarda bulundu. Aydın sınava katılan öğrencilere ve velilere teşekkür etti.
Yaklaşık bir ay öncesinden duyurusunu yaptığımız Aydınlar Kabul Sınavı'nı bugün 4 seansta güzel bir şekilde neticelendirdik. Müthiş bir talep vardı. Bu bizi hakikaten de onore etti. Bu anlamda 4 seansımız yoğun ve dolu dolu geçti. Tabii bu sınavı yaparken gerekli izinleri alıp ve gerekli tedbirleri alarak bu sınavı gerçekleştirdik. Maske, mesafe ve hijyen konusunda taviz vermedik. Girişte tüm öğrencilerimizin ateşleri ölçüldü. Sınıflarda mesafeye dikkat edildi ve tüm öğrencilerimizin elleri dezenfekte edildi. Bu anlamda Aydınlar Koleji geçen sene bildiğiniz gibi Şanlıurfa'da kayıt kapatan tek okuldu. 31 Ağustos itibariyle tüm kontenjanlarımız dolmuştu. 5, 6 ve 7, 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda. Sınavımız 1-2 gün içerisinde neticelendirilecek ve ardından tanıtım günleri başlayacak. Tüm Şanlıurfa halkını bir çayımızı içmeye bekliyoruz. İnşallah yıllardır olduğu gibi yine geleceğin aydınları yetiştirmeye devam edeceğiz.